Bu dersimizde ise uygulamamıza bir admin modülü ekleyip yönetim sayfalarını hazırlamaya başlayalım. Şimdi uygulamamıza şu aşamaya kadar biz bir app modül hazırladık. App modül direkt tarayıcıya geçiş yapıyor ve uygulama tarayıcıda gösteriliyor. Ancak app modül tabii ki yüklenmeden önce, daha doğrusu app modül içerisinde biz fazla bir şey yapmadık. App modül içerisinde de dışarıda oluşturduğumuz bir shop modül dahil ettik. Shop modül içerisinde kullanıcı sayfalarımızı hazırlayıp bu modülü direkt app modül içerisine dahil ettik. Yani burada yaptığımız işlem aslında app modül T S dosyası içerisinde shop modülü import ederek app modülün bir parçası olarak hazırladık. Yani kullanıcı uygulamayı talep ettiğinde app modülü birlikte shop modülü de kullanıcının karşısına gelecek. Ancak admin modüle her zaman ihtiyaç duymayacağız. Dolayısıyla admin modülü direkt app modülü çağrıldığı zaman, yani uygulama yüklendiği anda getirmek yerine admin modülü uygulama içerisine dinamik olarak dahil edeceğiz. Yani burada yapacağımız işlem app modül içerisine admin modülü direkt import içerisinden dahil etmeyeceğiz. Uygulamanın bir parçası olmayacak. Admin modülü talep ettiğimiz takdirde dinamik bir şekilde uygulama içerisine dahil edeceğiz. Şimdi daha önceden uygulama bir app modülü ekledik. Biz app modülü buradan silelim. Ben çünkü modülü C L I aracılığıyla oluşturacağım. Buradan yapmamız gereken ng generate module ve modülün ismi ise admin olacak. Ve bu aşamada da routing ayarlarını modül içerisine ekle diyoruz. Tire tire routing diyerek bu işlemi yerine getireceğiz. Peki gelip admin içerisine eğer bakarsak, bakın admin içerisine bir admin routing modülü eklendi. Ve ayrıca bir de admin modül dosyamız eklendi ve admin modül içerisine admin routing modülü de direkt eklendi. Peki şimdi routing'i hazır. Şu anda routing eklememize şu aşamada gerek yok. Çünkü admin modül içerisinde komponentimiz yok. Direkt admin klasörü içerisine komponent ekleyelim. Gelip admin nokta component T S diyelim. Ve burada bir komponent tanımlaması yapalım. Komponent tanımlaması içerisine gelip template U R L ekleyelim. Burada da admin nokta component nokta H T M L diyelim. Ve burada da export class admin component. Ve aynı şekilde bunu alalım. Direkt admin klasörü içerisinde bir H T M L sayfası eklemiş olalım. Burada da bir divimiz olsun. Divin bir B G, örneğin primary arkası mavi olan bir alan olsun. Gelip P iki diyelim ve text white diyelim. İçerisindeki yazılar beyaz olsun. Ve burada admin placeholder diyelim. Admin içerikleri burada gelsin. Peki daha sonra bir de gelip ng generate component diyelim ve admin altında bir tane auth isminde bir komponent ekleyelim. Yani burada login işlemlerini yerine getirecek olan bir auth komponent.
Evet, komponentimiz hazır. Şimdi admin modül içerisinde auth komponentini ekledik. Bir de gelip buraya admin komponentini ekleyelim. Çünkü bunu kendimiz elle ekledik. Import'unu da yukarı alalım. Peki, iki tane komponentimiz hazır. Şimdi admin route içerisine gelelim ve burada birkaç tane alan oluşturalım. Örneğin path ile gelip kullanıcı auth dediği zaman açılacak olan komponent auth komponent olsun. Ve aynı şekilde gelip buradan aşağıya doğru arttıralım. Eğer kullanıcı admin slash main dediği zaman buradan admin komponent kullanıcının karşısına gelsin. Ya da kullanıcı bunlar harici bir link girdiği zaman bu durumda da herhangi bir komponent göstermek yerine redirect to ile kullanıcıyı gelip auth route'una yönlendirelim. Yani kullanıcı bunlar haricinde bir link girdiği anda burası karşılanacak ve gelip auth U R L'sine geçiş yapacağız ve kullanıcının karşısına direkt zaten auth komponenti gelecek. Peki, buraya kadar güzel. Şimdi admin modül içerisinde biz admin routing'i ekledik ve komponent declaration'ları da yapıldı. Şimdi admin modülü biz normalde shop modül olarak hazırlamış olsak, mesela burada bir shop modül hazırladık ve shop modülün içerisindeki bilgileri app modül içerisine dahil etmek için ne yaptık? Geldik direkt buraya shop modül yazdık ve uygulama çalıştırıldığı anda app modül zaten main T S tanımlamasında root modülü olduğundan dolayı app modül yüklendiği anda app modül içerisindeki tanımlamalar da direkt uygulama içerisine dahil edilecek. Ancak ben bu aşamada direkt admin modülü çalıştırmak istemiyorum. Admin modülü dinamik olarak karşımıza gelsin istiyoruz. Yani uygulamanın başlangıçta bir parçası değil. Ancak bilinçli olarak ne zaman admin, admin modüle geçiş yapmak istersek admin modül uygulama içerisine dahil edilecek. Şimdi gelip ilk başta router modül içerisine gelip hemen buraya bir tane daha path ekleyelim. Buradaki path'imiz admin. Yani kullanıcı admin dediği zaman kullanıcının karşısına gelecek olan komponenti biz burada dinamik olarak yükleyeceğiz. Dinamik olarak yüklemek istediğimiz komponent, komponent tanımlaması da değil. Burada komponent yerine gelip load children diyorsunuz. Ve burada nokta slash admin klasörü altında admin nokta modül diyoruz ve aynı zamanda buraya bir diyez ile gelip admin modülün ismini yazıyoruz. Admin modül. Peki, buraya bir virgül ekleyelim ve gelip navigation kısmında shop modülün içerisindeki navigation kısmında güncelleyelim. Buradan add product, admin product, bunları buradan alacağım. Sadece admin için bir link oluşturacağım. Gelip buradan admin diyelim. Ve buradan kullanıcı admin dediği zaman admin modülü için gelip app modülü içerisindeki link ile karşılaşacak ve burada admin modülü bize getirecek. Peki, uygulamaya bakalım.
Gelip admin linkine tıkladığımız anda bakın admin altındaki auth çalıştı. Yani kullanıcı admin modülüne geçiş yapmak istediğinizde istediğinde bizi ilk karşılayacak olan bir login işlemi. Yani kullanıcı admin modülüne ulaşabilmek için bir kullanıcı girişi yapıyor olması gerekiyor. Ve kullanıcı girişinde eğer geçerli bir username ve password bize veriyorsa bu durumda auth modülden kullanıcıyı main modülüne geçiş yapacağız. Yani burada yönetici işlemlerini yapacağımız sayfaya geçiş yapacak. Ancak ilk başta kullanıcı main'e geçiş yapamayacak. Main'e geçiş yapmak istediğinde kullanıcı direkt auth komponentine geliyor olması gerekiyor. Peki bu dersimizde bir admin modülü oluşturduk ve admin modülünü uygulamaya dinamik bir şekilde yükledik ve daha sonra bizi karşılayacak olan bir tane auth komponentimiz var. Auth komponenti içerisinde bir login işlemi yapalım. Kullanıcıdan username ve parolayı isteyelim ve kullanıcı doğru bir bilgi bize veriyorsa bu durumda kullanıcıya admin slash main linkine, yani admin komponentine geçiş yaptıralım.